Evet, merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün yine konumuz Sesegel Çocuk hayranlarıyla ilgili bir röportajımızı değerlendireceğiz. Sesegel Çocuk izliyorsunuz, değil mi?
Evet.
Çok mu seviyorsunuz?
Evet.
Egemen Kaan ve babasının adı neydi?
Hasan.
Hasan. Bakın gördün mü? Hasan amcası, <laughs> çocuklar seni çok iyi tanıyor. En çok sevdiğiniz videolar hangileri?
Benimki Sese Doğru.
Sese gelin gençler. Sese gelin ne diyordu? Nasıl diyordu? Söyle bakayım bir.
Sese doğru gelin çocuklar.
Sese doğru gelin çocuklar mı diyordu? Hadi kim iyi yapacak?
Evet, bir de gençler diyor.
Tamam, kim iyi yapacak? Hadi bakalım.
Ben şey
Sen bir dakika. Önce sen yap bakalım. Kim iyi yapacak? Sese gelin çocuklar. Hasan amcanızı bir taklit edin bakalım. Hadi.
Sese gelin gençler.
Aferin. Şimdi sıra sende.
Sese gelin çocuklar.
Ama hani eller nerede, böyle yapıyor ya o. Sese gelin çocuklar diyor ya. Hadi bir daha yap bakalım. Şimdi sıra
Sese gelin gençler.
Aferin.
Sese gelin çocuklar.
Aferin Beyazıt.
Öyle değil, bir elle yapıyor, böyle yapsana.
Tamam, bir daha yapalım. Evet, hangi videolarını izliyorsunuz? En çok hangi oyunları seviyorsunuz?
Ben
Dur, dur, dur biraz gitme, 2 dakika dur. Hangi videoyu en çok seviyorsunuz?
Ben ne oldu?
Tam dinliyorum.
Bir şey, ben de sese gelin geçtim sonra Spiderman, bir de taba.
Hayır, Sese Gelin gençlerin en çok sevdiğiniz videosu hangisi? Hani Hello Neighbor var, Kazım amca var. Ondan sonra Hello Kitty var.
Ben Red Ball.
Hangi oyunu oynuyorlar Sese Gelin gençlerde?
Red Ball.
Red Ball. Değil mi? Evet.
Bir de Rob Ball, Lep Ball.
Evet.
Bir de şey Kazım Usta, bir de Şikora Teacher. Kazım Usta.
Ha, Scary Teacher. Scary, scary, scary teacher. Nasıl diyor, şarkı yapıyor değil mi?
Scary Teacher, Scary Teacher.
<laughs> Aferin, bir daha yap bakayım.
Scary Teacher.
Sen de yap bakalım.
Ben de Kazım Usta'nın şarkısını.
Hadi söyle bakalım. Bir dakika. Bir de Kazım Usta'nın şarkısı varmış.
Bak ben söyleyeyim. Kazım Usta. Bu usta senin işini bitirecek. Usta. Öyle değil. Seni bitirecek usta. Seni bitirecek usta.
<laughs> Bir daha söyleyin bakalım. Hadi ikiniz birlikte. Sese gelin gençler. Hani ne diyor? Kazım Usta bu ses seni bitirecek mi diyor. Nasıl diyor? Bir daha söyle bakayım.
İşini bitirecek Usta. Seni bitirecek usta. Seni bitirecek usta.
<laughs> Evet ama iyi söylüyorsun, iyi yapıyorsun babacığım.
Bu kadar biliyorum çünkü bilemiyorum.
E niye bilemiyorsun? Biliyorsun her zaman.
Ama öyle değildi ama biz şarkısını biliyorum ama şarkısını söyleyemiyorum. Nerede düşün usta peşimizi bırakıp da seni bitirecek usta.
Gördün mü Hasan amcaları? 10 numara adamlar, senin fanatiğin belli. Bütün şarkılarını ezberlemiş harika şekilde.
Usta, seni bitirecek.
Evet, Sesegel Çocuk şarkıları. Evet, Sesegel Çocuk şarkıları gerçekten çocuklar tarafından büyük bir rağbet görüyor ve izleniyor, seviliyor. Hasan amcaları sana çok büyük teşekkür ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz. Çocukların beğenisini kazandığınız için harikasınız. Görüşmek üzere. Lütfen bizim videomuzun altına da yorum yapmayı unutmayın. Egemen Kaan'a bir mesajınız var mı?
Biliyor musun?
Evet, söyle bakalım.
Bin alsın.
Ne alsın?
Çok abone olsunlar, çok.
Evet, evet çok abone olun. Bizde de olun. Biz de bekliyoruz arkadaşlar. Bizim de harika videolarımız var. Emir'in de videolarını çekiyoruz.
Bir tane deli mime çok zengin. Ona çok çok abone atıyorlar. Bize de atın.
Evet, bu YouTuber'ların işte gördüğünüz gibi burada harika <laughs> fanatikleri var. Evet, 4 yaş, 3,5, 4 yaş, 5 yaş harikalar.
Tekne videosuna da gelecek.
Tamam. He, arkadaşımla diyeceksin. Beyazıt, evet. Arkadaşlar şimdi Beyazıt'la Emir'in.
Beyazıt.
Evet, Emir'in. Evet.
Çok izliyorum sizi.
Evet, harikasın. Emir'in burada gördüğünüz gibi Emir'in birlikte oyunlarını da izlemeyi unutmayın. Evet, bir şey Egemen Kaan'a bir şey söylemek istiyor musunuz? Egemen Kaan'a ne söylemek istiyorsunuz?
Kazım Usta, nerede düşün usta, peşimize bırak usta, seni bitirecek.
Seni bitireceğiz usta. Aferin. Egemen Kaan'la görüşmek istiyor musunuz?
Evet.
He?
Aramı kırdı.
Tamam, o zaman ona bir mesaj gönderelim. Lütfen telefonla, WhatsApp'tan canlı bir şekilde seninle görüşmek istiyoruz. En yakın zamanda bize ulaş diyoruz. Doğru mu? Egemen Kaan'a bay bay yapıyoruz. Herkese, bütün arkadaşlara bay bay yapıyoruz. Hasan amcaya da bay bay yapıyoruz. Seni seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Bizden ayrılmayın. Ciao. Bay bay. <laughs>
Bakayım bakayım.